Bir soruyla devam edelim. Ee, Çanakkale Savaşı'nda Amerikalıları hiç hatırlıyor musunuz? Çanakkale Savaşı'nda bütün iaşeyi Amerikan gemileri yaptı. Peki Amerika
Kimin iaşesini yaptı? Kimin?
İşte müttefik devletleri.
Yapmayın.
Ben söylüyorum hocam bu kitap, kitabımda var.
Yanlış. Kardeşim kitabın yanlış.
Tamam hocam yanlış diyebilirsin.
Kitabın yanlış. Niye kitabın yanlış söyleyeyim?
Hocam bakın başka bir şey değil.
Pardon çok özür diliyorum. Bir dakika bak. Bak.
Evet hocam. Ya ama bak benim dediğimi söyle sonra konuşursunuz.
Doğru bir... Dur. Yanlışsınız. Seyirci...
Ya ben de sizin yanlışlarınızı söyleyeyim hocam.
Ya, ya, ya yanlış bana dinletemezsiniz.
Şimdi hayır siz tutmuşsunuz dogmatik bilgilerden bize hikaye anlatıyorsunuz.
Çanakkale konusunda yanlışsınız. Ya şu, şu dogmatik sözcüğünü...
Bu bunu demiş bu bunu demiş diyorsunuz ya.
Beyefendi şu dogmatik sözcüğünü size kim öğretmiş merak ediyorum ya. Yeni mi öğrendiniz? Devamlı dogmatik, dogmatik, dogmatik.
Hocam siz, sizler olduğunuz sürece okuduğunuz şey dogmatik bilgi ya.
Yeni mi öğrendiniz? Ya yapmayın.
Yok onu alıyorsunuz kitaptan okuyorsunuz. Başka yerden okuyun gözünü seveyim.
Niye?
Bu sürece okuduğunuz şey dogmatik bilgi ya.
Ya yapmayın.
Yok onu alıyorsunuz kitaptan okuyorsunuz. Başka yerden okuyun gözünü seveyim.
Niye?
Mesele Türkiye'yi bağlama meselesi değil. Biz 20. yüzyılda çok büyük bir hata yaptık. Müslümanlar birleşir korkusuyla halifeliği kaldırmaya sizi mecbur bıraktık. Müslümanlığı parçalayabildiğimiz kadar parçaladık. Ama bu hamle faydadan çok zarar getirdi. Müslümanlığı dünyayla entegre etmek için tekrar bir merkeze bağlamak lazım.
Amerika'dan girdiniz, halifelikten çıktınız. Şimdi de bana halifeliği mi vaat ediyorsunuz?
Modernize edilmiş halini diyelim. Birleşmiş Milletler'de her dinin bir temsilcisi var. Ama İslam dünyasının tek bir temsilcisi yok. O yüzden ortak hareket edemiyorsunuz. Türkler halifelikle 500 yıl İslam dünyasında iyi bir sınav verdi.
Hazreti Muhammed'in bir sözü vardır. Zamanında ona da benzer bir teklifte bulunmuşlar. Bir elime ayı, bir elime güneşi de verseniz, vallahi yolumdan dönmem demiş.